Musa'nın Tam Destanı ve İsrail Halkının Kurtuluşu binlerce yıl önce, tarihin en karanlık dönemlerinden birinde. Bir halk, güçlü bir imparatorluğun yönetimi altında, baskı altında yaşıyordu. Bu insanlar İsrail halkıydı ve imparatorluk da Mısır'dı. Ancak bu senaryonun ortasında tarihin gidişatını sonsuza dek değiştirecek bir figür ortaya çıkar. Tanrı'nın seçtiği kurtarıcı Musa. Bugün Musa'nın destansı yolculuğuna çıkacağız ve tüm bir milletin hayatını değiştiren mucizelere, zorluklara ve iman derslerine tanık olacağız. Hikayemiz acımasız bir fermanla başlıyor. İbrani nüfusunun artmasından korkan Firavun, yeni doğan tüm erkek çocukların nehre atılıp öldürülmesini emreder. Ancak umutsuzluğun ortasında Yokebed adında bir anne oğlunu kurtarmaya karar verir. Sıkıntıyla bebeği kamıştan bir sepete koyar ve Nil'in sularına bırakır. Onu kadere ve belki de Tanrı'nın merhametine teslim eder. Sepet, Mısır prensesinin kızı tarafından bulunur. Bebeğin büyüsüne kapılan Firavun, onu kendi oğlu olarak evlat edinmeye karar verir. Ve böylece Musa, Firavun'un sarayında bir Mısır prensinin tüm ayrıcalıklarına sahip olarak büyür. Ancak gerçek kaderinin sarayın taş duvarlarının çok ötesinde olduğunu bilmeden. Artık bir yetişkin olan Musa, kavurucu sıcak ve tuğlaların ağırlığı altında acı çeken İbrani işçilerini izliyor. Bir gün Musa, kendi kanından olan İbranilerin zulmüne tanık oluyor. Mısırlı bir askerin İbrani bir köleye kötü davrandığını görür ve öfkeye yenik düşerek kardeşini savunmak için askeri öldürür. Yaptığı işin ortaya çıktığını anlayan Musa, Midyan çölüne kaçar ve burada Mısır'ın lüks ve gücünden uzakta yeni bir hayata başlar. Midyan'da Yetro'nun kızı Sipporah ile evlenir ve yıllarını çoban olarak geçirir. Sessizlik ve tevazu içinde. Ancak Tanrı'nın ona özel bir çağrısı vardı. Bu çağrı yalnızca kendisinin hayatını değil, bütün bir ulusun kaderini değiştirecekti. Musa sürüyü güderken etkileyici bir manzarayla karşılaşır. Ateşle yanan ama tükenmeyen bir çalı. Merakla yaklaşır ve o anda Tanrı'nın sesini duyar. Musa, Musa, ayaklarından çarıklarını çıkar. Çünkü bulunduğun yer kutsal topraktır. Tanrı Musa'ya İsrail halkını kölelikten kurtarmak için seçildiğini açıklar. Musa, güvensiz olmasına ve bunu yapamamaktan korkmasına rağmen görevi kabul eder. Yeni hayatını bırakıp, geride bıraktığı geçmişiyle yüzleşerek Mısır'a döner. Musa ve kardeşi Harun, Tanrı adına halkımı bırakın diyerek Firavun'a giderler. Ancak inatçı ve gururlu Firavun bunu reddeder. Daha sonra Tanrı, gücünü göstermek ve Firavun'un direncini sarsmak için Mısır'a on yıkıcı bela gönderir.
Ancak her bela Mısır'a bir darbedir. Ancak Firavun'un kalbi katı kalır. Ancak son ve en acı veren beladan, ilk doğan çocuğun ölümü, sonra Firavun sonunda İbranilerin gitmesine izin verir. İsrail halkı Mısır'dan ayrıldıktan sonra hiçbir kaçış yolu olmadan Kızıldeniz'i geçer. İbranilerin gitmesine izin verdiğine pişman olan Firavun'un ordusu, tüm güçleriyle onları takip ediyor. Ancak Musa asasını kaldırıyor ve mucizevi bir şekilde Kızıldeniz'in sularını kaldırarak insanların güvenli bir şekilde karşıya geçmeleri için güvenli bir yol oluşturuyor. Bu büyük mucizeyle İsrail halkı sonunda Mısır yönetiminden kurtulur. Ancak yolculuk daha yeni başlıyordu. Çölde yaşam zordu ve insanlar Mısır'ın olanaklarını kaçırdıkları için şikayet etmeye başlıyorlardı. Mucizeler karşısında bile insanların imanı defalarca sınanır. Tanrı, kayadan man ve su sağlar ve gündüzleri bir bulut sütunu, geceleri ise bir ateş sütunu olan kılavuzluk eder. Ancak zorluklar devam ediyor ve Musa her zaman kendisini insanlara Tanrı'nın önünde aracılık ederken buluyor. Sina Dağı'nda Tanrı Musa'yı tekrar çağırır ve ona on emiri içeren kanun levhalarını verir. Bu, halkın yaşamını tanımlayacak bir koddur. İsrail, bu an, Tanrı ile halkı arasındaki ittifakı, bir itaat ve iman anlaşmasını mühürler. Uzun bir yolculuğun ardından Musa vaat edilen toprakları görür. Ancak Tanrı ona oraya girmeyeceğini bildirir. Görevi oradaki insanlara rehberlik etmekti. Ama onlara başkası liderlik edecek. Yine de Musa, kaderini alçak gönüllülükle ve ilahi plana güvenerek kabul ediyor. Eğer bu hikaye size ilham verdiyse, videoyu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın ve kalbe dokunan ve inancı güçlendiren daha fazla İncil hikayesi için kanalımıza abone olun. Kutsal Kitap'taki yolculuğumuzun bir sonraki bölümüne kadar. Bu destansı yolculuğun ana derslerini ve unutulmaz anlarını vurgulayan Musa'nın hikayesine gerçek bir daldırma.